Hadi gelin Posta manşetin, Posta gazetesinin manşetinden de bir iyi haber alıp size aktarma şansını atlamayalım. Posta gazetesi bugün manşetten şampiyonlarımıza yer vermiş, gururumuz oldular başlığını atmış. Cemren, Esmanur ve Duru. Her biri farklı bir dalda dünya ve olimpiyat şampiyonlukları kazanarak ülkemize haklı bir gurur yaşatmakla kalmadı, başarılarıyla onlarca genç kızımıza da rol model oldu. Üçü de hayallerinin peşinden koşup gerçekleştirdi. Çevresine liderlik eden başarılı bir bireylere dönüştüler diyor. Hadi gelin Cemren, Esmanur ve e, Duru'nun hikayesiyle biraz moral bulalım.
Hem sevgili Duru'yu hem de diğer öğrencilerimizi tebrik ediyoruz.
Pırıl pırıl üç genç kız Cemren, Esma Nur ve Duru. Üçü de kendi dalında birincilikle döndü evine. Ailelerinin, Türkiye'nin gururu oldular.
Maça çıkarken de yani o maçı alacağım diye çıktım. Yani Türkiye'yi orada temsil etmek, İstiklal Marşı'nı orada okutmak, kelimelere sığmaz desem yeridir.
Cemren Temizel on sekiz yaşında, Rize'de yaşıyor. Babasının gençlik dönemlerindeki karate yaptığı fotoğrafları görmesiyle başladı spora olan ilgisi. iki bin on yedi yılında kickboks sporuyla tanıştı. Müsabakalarına katılmaya başladı. Hepsinde birincilik elde etti. Temizel son olarak İtalya'da gerçekleştirilen Dünya Gençler Kickboks Şampiyonası'nda rakibini yenerek dünya şampiyonluğunu kazandı.
Şu ana kadar çok şükür hiç yenilgim olmadı. Katıldığım bütün turnuvalarda Allah'ın birinciliği nasip etti bana. Yani orada Türkiye'yi temsil etmek, dünyadaki insanlarla kapışmak. Hani çok büyük bir heyecan vardı üzerimde.
on sekiz yaşındaki Esma Nur Çakmak'ın da bilek güreşine ilgisi babasıyla başladı.
Önceden böyle şakadan bana yenilirdi ve kendimi çok güçlü hissederdim.
iki bin yirmi birde dünya şampiyonu, aynı yıl Avrupa şampiyonu ve bu yılda dünya şampiyonu olmayı başardı Esma Nur Çakmak.
Çalıştım hep bayrağımızı en yükseğe çıkartmak için.
Ve Duru Özer, Kahramanmaraş'ta on birinci sınıfı okuyan genç kız, Antalya'da düzenlenen Avrupa Kızlar Bilgisayar Olimpiyatı'nda Türkiye'ye ilk altın madalyayı kazandırdı.
Mutluyum. Bu, bu alanda kadınlara ihtiyaç var. O yüzden hani böyle başarı almak beni gururlandırıyor.